Sniper 2 Ghost Warrior. Evet, bir süredir başımın eti yeniyor bunun ilk 10 dakikasıyla ilgili. Bir sniper hastası olarak zaten bunu yapmamam mümkün değildi. Yani söylemenize gerek yok. Takipteydim kendisini ve başlıyoruz. Continue diyorum. İlk bölümü atlıyorum. İlk bölümden aldığım tat, önceki Ghost Warrior'daki elinde sniper'la gezen Call of Duty tarzından biraz kurtulmuş oldukları üzerine,
Agent Diaz, care to elaborate on that recording you just pulled from the radar system?
yani daha pozitif demek istiyorum.
The trail
Dilim dönmedi. <laughs> Call of Duty gibi gitmiyor oyun. Alo. Heh, tamam.
we picked up in Siberia went hot a month ago.
Oh, takıldı zannettim bir an.
That's when the company just.
<laughs> Hop geçiyoruz. Gece bölümünden başlıyoruz.
All teams, comm check.
Razor 3-2, read you loud and clear, uniform.
This is 3-1, Roger, we hear you, over.
Secondary objective is as follows. 3-1 is to take position at the base of the complex where presumably our man is being held, and wait for support from Anderson. Just to be clear, if you can't spot the friendly, rescue operation is aborted.
Burada görevimiz bir yere suikast ve sabotaja giderken bir Amerikan casusun ele geçirildiğini duyduk.
We have zero room for playing hide and seek or for mistakes, people. Anderson, our comms officer, Lieutenant Vance, will vector you into the objective.
Ruslara karşı savaşıyoruz.
With that radar system blind, we can safely launch our UAV drone.
Ve mümkün mertebe sessiz sedasız gidiyoruz. Ya şu ana kadar
Long time, Anderson.
Vance.
açık çatışmaya girmedik ilk bölüm
How's Gordon?
Gone PMC a while back.
boyunca. O hoşuma gitti.
Haven't heard for a while. We're all waiting for him to finally come back.
CryEngine 3 kullanılmasına rağmen bayağı bir özelliği kırpılmış tabi.
I like the guy. Never said much, but damn, he was effective.
City Interactive gibi daha nispeten kendi yağında kavrulmaya çalışan bir firma olduğu için zannediyorum. Oyunu en zorda oynarsanız şu çıkan şeyin altında merminin düşeceği yeri gösteren bakın şey çıkıyor. Küçük kırmızı bir daire çıkıyor. O çıkmayacaktır. Çok heyecanlı oluyor o zaman. Ama şu sniper oyunlarından hala ve hala ve hala inatla merminin headshot olduğunu göstermeyecek şekilde şu mermiyi takip etme kamerasını yapmalarını rica ediyorum. Ki o stresi yaşayalım. Mermi çıktı ama acaba yerini buldu mu? Çok şey mi istiyorum yahu? Iskaladığımı da gözüme çarpın istiyorum. Ben Night Vision kapatırsam siz bir şey görmezsiniz. Kapatmıyorum.
Ну да, только что сбагрил ему партию часов.
Birazcık da hatta sesi açayım.
Ролекс? Конечно же я вас свяжу. Даешь мне половину, и дело в шляпе.
Küt diye önünüze çıkanı indirmemeniz önemli olur. Milletin birbirine görmediğinden emin olmanız lazım.
Я серьезно. Эй, придурок, посмотри вокруг. Ты на чертовом вонючем острове, и тут некому сбывать вещи.
O orada 3 kişi 4 kişi var.
Хочешь сбыть свои драгоценности, работай через меня, а я беру половину.
4 kişi.
Konuşması bitmeseydi bıçaklayacaktım arkadaşı. Kullandın mı sen? Eyvah. Yapay zekanın iyiliğini, kötülüğünü henüz söyleyemiyorum ama şu an sadece cesede bakmakla yetiniyor bu arkadaş mesela. Ve headshot. Oyunun biraz tek düze olduğunu söyleyebilirim ama yine de nasıl diyeyim, bir önceki oyuna göre şimdilik daha iyi gidiyor. Sizi o yeşil gözleriniz için sevmiştim şarkısını söyleyebilir miyim? Kafamı, kolumu, bacağımı kırmamışımdır umarım. Bir de biliyorsunuz bu oyunun büyük bir kısmı Saraybosna'da geçiyor. O kısmı nasıl ele alacaklar bilmiyorum. Hani böyle politik olarak doğru şeyler mi yapılacak yoksa yaldır yaldır mı girilecek? Sırpların Bosnalılara yaptığı, Bosnalı Müslümanlara yaptığı iğrenç şeyleri gösterme cesaretini buldular mı? Buldular mı derken bir secret buldum. Ama yani bizim için önemli bir konu. Önemli bir kriter. Henüz oraya gelemedik. Bu bizden değil. Sniper vs Sniper. Daha oyunun başından beri görülmüş değilim bu arada. Herhalde bir saat falan olacak. Sniper'lığa daha uygun davranışlar sergilediğimizi söyleyebilirim. Burası açıkmış. Şurası açık. Sanırım arkadan biri bıçakla yaklaşıyor. Derhal ayağa kalkayım ki uygun bir pozisyon olsun.
Razor 3-2 in position.
Ha, buradan koruyacağız vatandaşları.
3-1, I got eyes on you.
Operasyona gidecekler.
Roger, support. We're standing by for your signal. Find our guy, Anderson.
Take a sweep of the area, 3-2. There are several buildings here that can potentially contain the target.
I'm on it.
Ha, dürbünle bakmamıza şimdi izin verdiler.
There's a building looking like a restaurant. At one time, at least. 4 men dispatched, but they don't seem to be watching anything in particular.
A hostage has got to demand more attention. These guys are pros. Look elsewhere.
I see the yacht in the docking bay. Seems quiet. They must have already unpacked. Counting as many as 9 hostiles, though.
Let us worry about that. Continue the sweep.
One Mi-17 stationed on the helipad, 4 tangos in the vicinity. No sign of POI, over.
Damn it.
Bingo.
Person of interest.
Confirmed POI location. Large apartment with glass walls, northwest part of the complex.
Can you determine his status, Razor?
Affirmative. He's alive, but they're working him over. Recommend immediate extraction.
All teams, green light to assault and secure POI. Do it fast and swift. No loose ends.
Solid copy, uniform. Weapons checked, men. Get ready. We're crashing this party.
I've identified several choke points along the route to the apartment. We'll coordinate once you reach them.
Copy that. We've hit land. Proceeding to first choke point. Keller, we can cover more ground and better conceal movement if we split into two teams. Good one. Nichols, you go with Diaz. Gomez on me. We'll sandwich the apartment from opposite directions.
Güzel ya, yani hakikaten sniper dediğim budur. Kendine bir bakış noktası belirler ve oradan korur.
Contact patrol coming out of the boat shed. Nichols on me. Anderson, hold your shot.
Direkt çatışmaya giren sniper ölür.
Let's try and keep things quiet.
Hop. Bayağı rüzgar var. Şu kırmızı noktanın yerini görüyor musunuz?
We're good to go. We've reached the long staircase. One sniper atop the building eyeing it. Eliminate him, rookie tick.
Copy that.
Direct hit. Up the stairs. Let's hustle. Advancing. Okay, pit stop. I see two targets.
Sure thing. Count it.
Let's take them same time. In 3, 2, 1, go.
Ska.
Shit, I barely pulled that Off. We gotta work in sync, Cole. Razor 3-2, our progress is impaired. Two snipers located at the westernmost part of the island. Rooftop level. Can't run under their noses. Request assist.
Acaba zorluğu dibe dayadığımda bunu vurabilir miyim ya?
Got it.
Çok merak ediyorum. Zorluğu buradan ayarlayamıyorum galiba. Evet, baştan açmak lazım. Zorluğu. Çok güzel merminin gidişatı ya.
Target one eliminated.
Now tag the second one.
A real clusterfuck, that's what. Two groups of hostiles above and at ground level, 5 total. The ones on higher ground have to be top priority.
Standing by for your sweep. Kill confirmed. Now, eliminate the second.
Bu sefer daire çıkmadı, ilginç. Şimdi çık.
All tucked neatly beneath the carpet.
Benim atışlarımı nasıl duymuyorlar ya?
I read you. Now we can do the same for the remainder. Your target is on the boat's stern. On you.
Bu sefer daire çıkmadan vurdum. <laughs>
Area cleared.
Roger, moving up.
İkiye ayrıldı bu arkadaşlar.
This is Diaz. We've reached the helipad. Anderson, 3 targets for you. We're in a bad position. You're on your own this time. Try to line a double shot or wait till they have their backs turned to each other.
Roger.
Nice shot. Now we're fucked. Heads up, chopper pilot snooping around. They saw us. Kill them, quickly.
Got her.
Headshot yapmamıza da gerek yok vurmak için ama yılların meslek alışkanlığı.
Okay, south path clear. Final choke point. We can use some help with the guy directly in the building. He's looking at the courtyard. We need him alone. Kill confirmed. Eliminate one of the talking soldiers, 3-2.
I'm on it.
Nice shot.
Çok nice değildi. İki kere ıskaladım.
Tango on the left.
O camdan vuracağız. Aha. Of, çok ayıp yerden vurdum.
We're done prepping for assault.
Ah.
Diaz, how's it on your end? A-OK. We'll need a diversion to get this done, though. If we don't thin their numbers before going in, it could be roadkill.
I got an idea. Caught a glimpse of a large fuel tank at the helipad. You got some claymores, right?
I see where you're going. We'll mine the stairs. You cause some noise. Keller? Sounds like a plan. We hit the place once the mines go off. Okay, Cole, you're the conductor. Show starts on your wave. Nice shot. And they're off. Wait for it. Strike one, we're live. Go, go, go! Breach and clear. Diaz on me.
Eğilme.
Advancing. We're taking fire, Cole, open up on them! Anderson, engage, engage! Good work, come on.
Kimse kalmadı galiba. Evet. Ha, sniperlık budur işte ya.
First floor clear.
Elinde makinalı tüfekle yaldır yaldır koşturmak neydi oyun?
Advancing. Gomez, cover me! Tango right. Clear. Second floor clear, no hostage in sight.
Herhalde en gerilim kısmı da budur.
Go, go, go!
Kimseyi görmüyorsun.
Target in sight.
Takım arkadaşların içeride çatışıyor.
Anderson, we got a situation. One of the hostages is held at gunpoint. We'll try to flush the merc out for you. Stand by.
Okay, copy.
You're surrounded. Put down the gun, and I promise you, you won't be harmed. Place your hands on your head and...
Fuck you, Mudak! You think I'm stupid? You three put down yours! Come any closer and he dies! Stop! Not one more.
Friendly secure. He's in bad shape. Uniform, request medevac.
Copy last. Chopper is spinning up now. Can you use IR strobe to vector it in?
Affirmative.
Solid work, teams. Keller, you and your men secure the location and wait for our bird. We're also sending supplies and two additional elements. Anderson, go ahead and clear a path to the hotel. 3-1 will RV via radio.
I'm on it.
Evet. Devam ediyoruz.
Good show, Anderson.
Likewise. Talk to you guys later.
Konuşmalar da gayet ciddi ya. Böyle cheesy değil hiç.
How's the lay of the land ahead, Lieutenant?
More caves and cliffs, which open up to a resort section. It's well guarded and no telling if any comms traffic went out during the raid. UAV is moving into Overwatch.
İşte.
Сидел у большого камня. Он что, сидел, когда был в карауле?
Mümkün mertebe çatışmaya girmemeye çalışıyorum.
Ну, времена тогда были другие. Никто не хотел там оставаться, и это не была работа на частного заказчика. Всем было наплевать на дисциплину. А мальчик? Да, мальчик. Как-то утром я должен был его менять. Я нашел его все так же сидящим у камня. Только вот живот у него был весь разворочен.
Mermi falan alamıyorsunuz kimsenin üstünden.
Кто-нибудь видит его?
Ne oluyor? Gördüler mi? Vallahi gördüler ha.
Вон там! Никого не вижу. Пригните голову.
Allah'ım.
Кто-нибудь засек его?
Yırttık galiba arkadaşlar.
You're showing up on scanners again, Razor. IR suggests there's a path behind the waterfall you can take.
Bu tıp tıp görünmeye başladığımızı gösteriyor.
Кто здесь?
Galiba son anda çıktık şeyden, görüş alanından.
Пусто.
Şu an ne kadar çabuk öldüğümüzü bilmiyorum mesela, daha hiç ölmediğim için de. Botlar niye oynuyor? Bu arada Sniper Elite 3 açıklandı. Open, yani açık dünya sniper oynanışı olacağını iddia ediyor vatandaşlar. Abi ben bu herifi nasıl alacağım ya? Hah, susturucu. Çok iyi, çok iyi.
Şu üst yola çıkmam gerekecek herhalde. Kaç dakika oldu bu arada ya? Kaptırdım ben kendimi ama. Sizi uyutmayalım orada. Ha, düşüyorum. Evet. Sanıyorum ilk 10 dakikanın sonuna geldik arkadaşlar. <laughs> Evet. Evet. Becerikli bir sniper ama kötü bir dağ tırmanışçısı olarak Sniper Ghost Warrior 2 burada noktalıyorum. Güzel bir oyun, güzel olmuş. Yani basitliğinin altında aslında şu ana kadar sniperlığı en güzel yaşatan oyunlardan birisi olmuş.
More caves and cliffs, which open up to a resort section. It's well guarded and no telling if any comms traffic went out during the raid. UAV is moving into Overwatch.
Tavsiye ediyorum. Görüşürüz arkadaşlar.